Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Theme Park Tycoon iki e, galiba üçüncü bölüm. üçüncü bölümle karşınızdayız. Yok, dördüncü bölüm.
Hayır, dört.
dördüncü bölümle karşınızdayız arkadaşlar. Karışıklık oldu. dördüncü bölümle karşınızdayız. Yanımda Ertuğrul var.
Merhaba.
Arkadaşlar en son parkımız bu kadar büyümüştü. Çok güzel olmuştu. En son şu iki kaydırağı almıştık.
Benim parkım daha güzel.
Hemen şuradan daily e, bonusumuzu alalım arkadaşlar. Günlük bonusumuzu. Şimdi arkadaşlar bizim on beş bin yedi yüz otuz beş T L'miz var.
Benim on altı. Ben yeni bir şey alacağım.
Arkadaşlar
Dönme dolap alacağım.
şimdi ben de dönme dolap almayı planlıyorum. Ama dönme dolabı tam olarak şuraya alacağım. Yani artık bundan sonra uzatmamız gereken yer başka yere doğru olmasını istiyorum. Ondan dolayı e, param olduğu zaman dönme dolabı, hatta şu anda oldu param. Bir dakika bir ortalayayım.
Acaba bunu mu alsam dönme dolap mı alsam?
Dönme dolabı buraya aldım arkadaşlar. Çünkü zaten buraya kadar geldik. Neredeyse burası son. Hatta neredeyse direkt son yani. Artık bir şey koyamayız. Ancak şu yanları, hatta yanları da koyamayız. Ancak küçük aletler koyarız.
Bitti. on altı bine harcadım. Şimdi bir yol çekelim.
Buradan girsinler. Buradan da çıksınlar arkadaşlar.
Gel.
Hemen bu dönme dolabımızı biz bir yirmi T L'ye açalım. Şimdi arkadaşlar bekleyin.
Açma şeyi nerede? Açma nerede? Hangisini açıyorum? Hayır hayır öyle değil. Ha dur şuradan bir mutlu.
Arkadaşlar şimdi bundan sonra ne yapacağız?
Bir.
Şimdi ben e, şuradan ya gitmeyi planlıyorum. Nereden olsun? Şunun yanından gitmeyi planlıyorum. Buradan bu tarafa doğru bir yol çekeceğim. Buradan bir tane tren gelecek. Bu trene binecekler bunlar. Böyle gelecekler. Benim yeni yapacağım aquapark gibi bir yere gelecekler. Orada eğlenecekler arkadaşlar. Şimdi bu arsamız kaç T L'ymiş?
On.
Burası on bin. Şu beş bin T L'lik yere alacağım arkadaşlar ben. Sonra buraya bir tane tren istasyonu gibi bir yer kuracağız. Bak şurada. Transportation. Burada şu.
Ben burayı çok
Buradan gelecekler. Böyle çuf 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 diye burada yapacağım yerin içine girecekler. Sonra orada eğlenecekler. Ya da bu Transportation Rights. Evet bu öyle. Böyle gelecekler. Orada eğlenecekler. Ondan sonra tekrar trene binip geri gelecekler. Şimdi arkadaşlar benim e, bin dört yüz vesaire T L'm var. Ben hemen şuradan başlayayım şimdi. Şuradan bir.
Build, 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 build. Hmm. Daha almadığımız için bundan sonrasını çıkamıyoruz.
Yalnız e, bu arada yaptığın şey çok hatalı bir şey.
Neden?
Çünkü Transformers'lar gider, sonra tekrar geri dönür. Sen oraya binersin, e gidersin, geri dönüş yolu nasıl olacak?
E tekrar buradan tekrar böyle geri dön.
Onu kabul etmez ki. Bir tane yolu birleştirmen lazım.
Nasıl et?
Öyle bir şey olamaz ki abi. Bence yanlış yaptın. İstersen dene ama yani bence olmayacak.
E tamam, şimdi sildim arkadaşlar. O zaman bir şöyle yapalım. Direkt normal bir yol çekelim buradan. Ertuğ böyle diyorsa o biliyordur. Ama bu yolu böyle normal yol olarak çekmek istemiyorum. Buradan ben dur. Şöyle bir şey.
Dönme dolap çalışıyor.
Şöyle bir şey. Böyle bir şey.
Mesela bu kaç lira? Ha, gel. Bu neden yirmi lira? Bu neden on beş lira değil?
Şimdi bak buradan
Yani. Bunların hepsini on beş dolar
böyle gelecek.
yapıyorum.
Gelecek, gelecek. Buradan bu büyük ihtimalle satın, yani bir dakika şurada şunu sat. Buraya gel. Buraya gel. Bu ne?
Adam tuvalete girmek için ben onu dolar dedim. Yani benim yerimde tuvalete tuvaletimizin gelmemesi
Buradan gelecekler. Burada da aquapark olacak. Ama şu buradan itibaren normal pet döşeyeceğim. Ee, nedeni de geniş yapmak için şöyle böyle başlayacağım. Buradan böyle daha da genişletmeye devam edeceğim.
ne bize şimdi
Şimdi arkadaşlar beş bin T L'miz olsun bizim. Ben de o sırada size Ertuğ'un yerini tekrar bir göstereyim. Bakalım ne kadar gelişmiş Ertuğ.
bir şey koydum.
Olsun, gidelim. Başka bir şey yap yapacak bir şey yok.
Neyse fiyat yaz indirme beş dolar daha indirdim.
Ah be.
Ya benden daha bir şey beklemeyin arkadaşlar.
Şimdi Ertuğ'un yeri bu tarafta mı? Burası merkezin yeri.
Yani Türkiye yazıyorsun.
Burası değil mi?
Ama bu arkadaşlar güzel yapmış. Bizim yerimiz böyle gözüküyor.
Burası.
Hayır burası değil mi? Ha.
Değil mi?
Evet.
Bu burası değil.
Burası değildir. Burası
Ya benimkinden geniş değil, arkasının burası hiç değil.
yine bu arada.
Abi girsene şuraya, mükemmel bir şey yapmış.
Evet.
Welcome to Robloxia Park.
Roblox var.
Girin mi?
Buradan geçiyorsunuz. Yani çok fazla bir oyun aleti yok.
Abi zaten bunu yapmak için gibi aranıyor.
Evet. Ve zaten bak alanlarını da almış buradaki. Bir sürü alan almış.
Evet, bence bayağı
Ya da alan almamış.
almış abi.
Almış. Yani orada yapacağınız parayla işte benim gibi böyle bir şey yapabilirsiniz. Ama hatta benden daha burası Ertuğrul galiba.
Bu adam, ha bak burada benim
Evet.
Burası sağlam.
Ertuğrul böyle tek bir yerde alışveriş.
Gel ben sana bir tanıtayım. Gel gir kapının oraya. Gel.
Ben bir aquapark kullanmak istiyorum.
Yok. İki tane sulu oyuncağımız.
Şimdi buraya nereden çıkılıyor?
İki tane roller coaster. Oraya hiç gelmem çıkmıyor. Orada tahtalar var. Ben de sana
Bu arada Ertuğrul bu kullanılmıyor. Çünkü bak önüne bunu koymuşsun. Buradan gelenler zaten...
Abi çok iyi.
<laughs>
Tamam, ee, ben hemen şunu halledeyim.
Bekle. Zaten bunu nasıl şey oluyor? Giriliyor.
Ben bunu bir tık daha arkaya çeksem daha mı? O zaman ben bunu arkaya
Bir dakika bir dakika. Buraya nasıl çıkılıyor? Ben anlamadım.
Abi. Ha, sen ne o? Ben bir kapatıp açayım ben. Gelmiş olması gerekiyor. Gelmedi.
Nerede, nerede, nasıl?
Geldi.
Heh geldi.
Binme daha. Daha binme. Ben şurayı halledeyim de. Nasıl yürütüyorum bu arada? Ben
İki dakika bindim abim. Zaten birazdan başlayacak. Evet başladı. Ha, ben daha farklı bir şey diye hayal ettim.
ne diye bekliyorum böyle bir anda uçacak.
Evet.
Ya abi.
Yani hayır, yani su böyle kendin kayacaksın gibi hayal etmiştim. Bu gezi gibi. Bakayım burada hızlanacak mı? Aa, su sıçratma animasyonu var.
Ne bekliyorsun oyundan? Ne bekliyorsun sen bu oyundan? Ya ben burada nasıl taşıyacağım bilmiyorum.
O.
Ben bunu satayım en iyisi.
Dur satma daha.
Nasıl satacağımı da bilmiyorum.
Bakayım bir gir.
Tıklasam direkt satar.
Evet ben de yazık olur. Bir arkadaşlara göstereyim.
Aynen. Ne yapsak ne yapsak? Sen kaç lirasın? Oo. Bak bende bunlar da açıldı ama bunlar çok pahalı ya. Bak bunlar da bunlar, bunlar, bunlar bayağı.
Evet inanılmaz eğlenceli kesinlikle. Çok eğlenceli. Ben bence sen de bilmem.
Sen onu değil şeye bin. Yani şu şipe bin şipe. Veya buna bin. Boş.
Şip.
Yok yok buna bin, bu daha güzel. Bu, bu daha güzel. Bu minik daha güzel.
Minik daha mı güzel?
Ama çok kamera yap, çok kamera yap.
Ne oluyor?
Bekle.
Aa, geri geri çıkıyor. Ha.
Ya ile inine bak.
Oo evet, bence daha güzel bu diğerinden.
Daha güzel değil.
Ben buraya bir şey koyabiliyor muyum?
Ne?
Mesela ben mesela buna geldim. Close dedim. Kapanmadı.
Hayır, kapatamazsın.
Yoksa inanılmaz derecede şey olurdu.
Çünkü yetkili değilsin.
Neyse arkadaşlar, bizim beş bin liramız olmuş. Hemen gidelim oraya açalım. Ama bu videoda tabii ki de aquapark yapamayacağım.
Ben de yok, bunu değil. Bunu al. Aynen. Conquering. Aa, aldım aldım. Gitti paramız. Neyse bir şeyler daha alalım. Bakalım neler alırız.
Bu arada arkadaşlar burası sizin yeriniz.
Sen kaç? yirmi bir bin lira ne abi?
Nereye götürüyor bu beni? Arkadaşlar hemen gidelim şuradan slotlardan alalım alacağımız yere. Ama bu, bu bölümde yapamam büyük bir ihtimalle aquaparkı.
Ben bunu buraya koyarım.
Ama gelecek bölümde yap, bayağı iyi yapacağız.
Ben bunu ben bir satayım. Ne diyor? Ama kaç liraya satacaksın sen bunu? Abi
Hemen şuradan Konifin dedik ve artık buraya
bana kaç liraya mal oldu?
bilmiyorum.
Vermezse ne yapacağım? O kadar para harcadım.
Şimdi arkadaşlar buradan geliyoruz. Şuradan petlerden.
Şunu bir, bir şekilde geçebilirim.
Yol çeksene daha iyi olur bana kalırsa.
Ne yolu çekeceğim? Gözünü seveyim. Giriş çıkış burada.
Şimdi
Neyse ben bunu satayım. Ben bunu farklı bir yere koyayım.
arkadaşlar bizim bakalım şu anda alabileceğimiz benim. Bu arada bu kaç? on iki bin. Bu kaç? üç bin. Bu kaç? altı bin. Bu bunu kendin yapıyorsun.
Para verdi.
O zaman arkadaşlar şu üç bin için biriktireyim. Bu bölümde şu üç binliği alalım. Onu da nasıl alacağız biliyor musunuz? R, R, R diyeceğiz. Bu tarafa alacağız. Ya da şu arkaya mı alsam? Ya da ben bu tarafa alayım. Ya da şöyle mi alsam ya? Ama bu uzun olduğu için bütün şeyleri kapatır.
Bunu alma.
Neden?
Ee, şeyi alma. Swan bot. Aynen bunu alma.
Neden?
Seni çok uğraştıracak. Çünkü nerelere su geleceğini bayağı bir su lazım orada. Yanlış yere koyduğun anda bitiyor zaten iş.
Bunu nasıl yere indireceğim ben? Hı?
Ben burayı kocaman bir alan yaptım. Buraya gelmeden.
Şöyle mi? Neyse bizim üç bin T L'miz oldu. Ben hemen alıyorum.
Abi ben bu adamı sattım sekiz yüz liralı.
Hı.
Bana üç bin lira verdi.
Hı.
Hem
Bu kaç lira? üç bin beş yüz T L arkadaşlar, hemen birazdan gel olacak. Hemen alalım.
nasıl? sekiz yüz lira değil mi? Ha, bu, bu iki bin sekiz yüz.
Evet arkadaşlar aldım. Alamadım. Ha. Tamam dur bekle. Buradan e, şey bunu nereden alıyorduk?
Çok fazla yer kapmaz güzel abi. Burası da her yer kullanılır.
Ne oldu? Niye bu kadar şey oldu?
Sen neden kullanmıyorsun? Peki gel ben de ben de sana bakıyorum. Ne diyor? Ride must close good and exit. Ne diyor? Exit mi kapalı?
Ne yanlış oldu.
Abi baksana bir şuna. Buna ne diyor? Mesela bu bak aynısı bunda yazıyor mu? Yok, bu adam değil. Yazıyor. O zaman kullanıyor. Ben size bunu kaç liraya kazıyorum? on lira. Lan on
Kaç liraya kazıklıyorum.
ne abi, on dolarla sen yemek mi yiyorsun?
Arkadaşlar neyse ben bununla diğer bölüme uğraşırım arkadaşlar. Ee, video beğendiyseniz like atıp bunu da yorumlara belirtmeyi unutmayın. Ee, abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.